Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklarımın yumurtlama anını yakalamaya çalışacağım ama şimdi benim tavuklar yumurta yemeye alışmışlar. Tavuklar nasıl kendi yumurtalarını yer onu izletmeyi düşünüyorum. Şimdi sessizce izleyelim. Herhalde şu beyaz tavuk yumurtlayacak birazdan. Bakın diğer tavuklar da onun yumurtlamasını bekliyorlar yumurtayı yemek için. Şimdi yumurtlamak üzere. Bakın sarı tavuğu görüyor musunuz? Yumurtlamasını bekliyor. Yumurtladığı anda kapıp yiyecek hemen. Bir rahat bırakın yumurtlasın hayvan. Bakın şu anda yumurtladı. Ve gördüğünüz gibi yumurtayı anında kapıştı. Yumurtlayan tavuk kendisi de yumurtayı kapışmaya başladı. Yani nasıl bir alışkanlık haline geldiyse bunlar da şu anda yumurta paramparça, sarısı da zaten telin altına düştü. Kabuğunu kapışıyorlar. Görüldüğü gibi. Bu yüzden bunlardan hiç yumurta alamıyoruz. Kendileri yumurtladıkları anda kendi başlarını bekleyip kendi yumurtalarını kendileri tüketiyorlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda yumurtanın kabuğunu yediler. Tele bulaşan sarısını da yiyorlar. Evet, bunların kendi yumurtasını yemesini vazgeçirmeye çalışmak veya işte yumurtayı almasını engelleyecek bir folluk bulmamız lazım veya yapmam lazım. Veya artık yapamazsak da başka bir çare düşüneceğiz. Kesmeye de kıyamıyorum çok fazla. Yani hayvancağızlar civcivken bendelerdi, elimde büyüdüler. Allah'ın izniyle. Bakın yumurtlayan tavuk da kendisi kendine gelince hemen o da kapıştı. Ağzında kendi yumurtasının kabuğu var. Diğerleriyle kapışıyor bir yandan. Gördüğünüz gibi.
Dışarıda çıkartıyorum ben bunları aslında. Yani dışarıda yayılıyorlar, taş yiyorlar, ot, çöp, böcek her şeyi yiyorlar ama işte tavuklarda alışkanlık haline geldiği zaman kötü. Bunu vazgeçirebilmek çok zor. Artık birkaç yöntem deneyeceğim. Vazgeçirmeye çalışacağım bu tavukları bu huyundan. Evet. Gördüğünüz gibi. Hatta kavga bile ediyorlar yumurta kabuğu için. Yiyebilseler sarının telin altına düşmeseydi yumurtanın kendisinin sarısını beyazını da yiyeceklerdi. Bakın şu anda. Tel ızgarada olduğu için yumurtanın sarısı aşağı düşüyor. Evet arkadaşlar. Tavuklarımız ziyafetini çekti kendi yumurtalarıyla. Gördüğünüz gibi. Evet. Benim küçük kümesimden görüntüler. Tel ızgaralı kümesim. Şimdilik bu kadar yeterli herhalde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.